Mesela endüstri kelebekleri diye bir e, yalan ortaya atılıyor İngiltere'de.
Hı hı.
Bernard Kettlewell diye isimli birisi e, kelebeklerin fotoğraflarını çekiyor.
Evet.
E, koyu renkli ve açık renkli kelebekler var İngiltere'de. Sanayi devriminden sonra ağaçların üzerindeki liken tabakası eriyince o ağaçların üzerinde ona rengini veren, yani ona o e, koyu rengini veren likenler, pardon açık rengini veren likenler dökülünce e, haliyle ne yapıyor?
Hı hı. Evet.
Ağaç koyu hale gelmiş oluyor.
Hı hı.
Ağacın üstüne koyan, konan açık ve koyu renkli kelebekler var.
Evet.
Şimdi eskiden e, koyu renkli kelebekler ağacın üstü daha açık renkli olduğundan dolayı daha rahat seçiliyordu.
Doğru.
Dolayısıyla kuşlar onu daha çok avlıyordu diye söyleniyor.
Hı hı.
Fakat daha sonra likenler ölünce ağacın rengi koyuya büründü. Bu sefer koyu renkler kamufle oldu, açık renkler açığa çıktı.
Hı hı.
Bu sefer açık renkler daha çok e, elendi diye anlatıyor. Yani doğal seleksiyon olduğunu anlatıyor. Bu da diyor işte evrimin kanıtı. Eskiden öyleydi, şimdi böyle. Halbuki ve e, kelebek popülasyonuna bakıldığında o zaman e, kelebeklerin sayısında bir değişim olmadığı görülüyor.
Evet.
Ya anlatılan masalın aslında yalan olduğu görülüyor ve o fotoğrafını çektiği kelebeklerin de asla ağacın kabuklarının, gövdesinin üst yüzeyine değil, ağacın yüksek dallarının altına.
Evet.
Zaten gizli ve kamufle bölgeye giriyor kelebek.
Hı hı.
Yaprakların arasına böyle kendisini oraya konuyor.
Hı hı.
Açık da olsa koyu da olsa zaten görülmüyor. Yani gizleniyor yani.
Evet.
Başka bir bölgede daha hiç endüstri ve sanayi gelişiminin olmadığı, havanın kirlenmediği doğal bir ortama girdiklerinde ağacın renkleri koyu olmasına rağmen oradaki açık renkli kelebeklerin sayısının daha az, şey açık renklerin daha fazla, koyu renklerin daha az. Yani Bernard Kettlewell'in iddia ettiği ağacın üstünde böyle renk kontrastından dolayı fark edilen kelebeklerin sayısının daha fazla, onu söylediğinin aksine e, kamufle olanların sayısının daha az olduğu ortaya çıkıyor.
Evet. Hı hı.
Ya üreme dengesi evrimin iddia ettiği gibi bir mücadelenin ürünü olarak olmuyor.
Evet.
Allah diliyor ve o şekilde oluyor.
İnşallah.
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 Aksi takdirde çünkü ekosistem tamamen bozuk olurdu.
Hı hı.
Ya bugün e, mesela en son e, Science dergisinde bir yazı var.
Hı hı.
Komple, e, kompleksliğin büyüklüğünü düşündükçe diyor e, aklım artık çıldıracak gibi oluyorum diyor. Çünkü hiçbir diyor bilgisayar üzerindeki sanal grafik bile diyor dünyadaki kompleksliği simgeleyemiyor diyor.
Evet.
Evet.
Her bir canlının yani yüz milyona yakın canlı türünün yaşadığı söyleniyor. Günümüzde de iki milyona yakın canlı türünün yaşadığı söyleniyor. Ama her geçen yıl yeni türler tanımlanıyor. Yani yaşayan ama adı tanımlanmamış yeni tür bulunup tekrar tanımlanıyor.
Evet.
E bu sistemde üretenler var, üreticiler var, ölenler var, yeni doğanlar var. E, müthiş bir döngü var. Mesela azot döngüsü, karbon döngüsü, e, yağmur döngüsü değil mi? Kar, bütün oksijenin ve suyun dengelendiğini görüyoruz.
Evet.
Bunu üreten, mesela azotu üretiyen, üreten canlı var, tüketen canlı var.
Hı hı.
E, karbonhidrat üreten canlı var, tüketen canlı var. Bunların her birinin dengeli olduğu bir dünyada yaşıyoruz. Ki yaşıyoruz. Yoksa kaos ortamı olurdu ve yaşayamazdık.
Evet.
Maşallah.
Maşallah.
İşte bütün bu kümülatif dünya için konuştuk. Bunu bütün galaksiler için, <clears throat> bütün uzay için ve bütün kainat için düşündüğümüzde bize bir uyumun, değil mi? Bu uyumun tek bir sebebi olduğunu görüyoruz. O da Yüce Allah inşallah.
Az önce söylediğine bir şey ekleyeceğim. Sanayi devrimi kelebeklerinden bir örnek verdik. Zaten orada rakamların saptırıldığını ve deneyin geçersiz olduğu zaten e, ortaya çıkan bir şey. Yani söylenen bir şey bilimde de. Hani farz edelim ki verilen örnekte rakamlar doğru diyelim. Onu farz edelim. Yine de şunu bir kere artık modern bilimin bilmesi itibariyle evrimci olduğunu söyleyen bilim adamlarının da bilmesi lazım. Yani doğal seleksiyon herhangi bir D N A'da bir değişime yol açmayacaktır. Bir kere bunu, bu iddiayı ortadan kaldırsınlar. Çünkü e, burada adamın söylediğini, o bilim adamı söylediğinin e, doğru olduğunu varsayarsak sadece rakamlarda bir değişim olacaktır. Yani hiçbir şekilde kelebekler, tamam bizim artık D N A dizilimlerimiz bundan sonra böyle olsun, hadi biz artık siyah olalım ya da beyaz olalım gibi bir karar verip o karara göre kendi D N A'larını değiştirip böyle bir sürece girmeyeceklerdir ve bunu kalıt, kalıtsal olarak sonraki nesillere de aktaramayacaklardır. Ee, elbette ki bazı örneklerinde doğru bir yoldan yola çıkıyor olabilirler. İşte yavaş koşan işte ceylanların daha çok avlanması tabii ki mümkün. Ama bu hiçbir şekilde ceylanları çok farklı bir türe e, aşağı atmayacaktır. Yani çok farklı bir türe dönüş, dönüştürmeyecektir. Bu hiçbir şekilde genetik bir değişikliğe sebep olmayacaktır ve kalıtsal olarak sonraki nesillere aktarılmayacaktır. Onu da bir kere söylemek lazım. Bir de su örneği verdin. Suyu eğer tefekkür edersek e, su hiçbir şekilde tek damlası bile yeryüzünde üretilebilen bir madde değil. Yani o hidrojen, iki tane hidrojen ve oksijeni bir araya getirmek için çok büyük enerji gerekiyor. Yani dünya üzerinde tek bir damla bile su üretilmezken baktığımız zaman gözümüzün alabildiğince denizler, okyanuslar, nehirler, ırmaklar var. Ve burada buharlaşan ve daha sonra yağmur olarak tuzlu sudan tertemiz su, içme suyu olarak e, bize dönüşen bir su var. Ve bu döngü hiçbir şekilde insanlık tarihi boyunca hiç değişmeden virgülüne kadar aynı rakamlarda buharlaşan ve yağan su miktarı eşit olarak her, her yıl ölçümleniyor. Baktığımız zaman burada Yüce Yaratıcı'nın büyük bir nimeti var. Biz tek bir damla su bile üretemezken Yüce Allah her yıl o tuzlu sulardan, içilmeyecek sulardan suyu buharlaştırıp gökyüzünden bize içilebilecek tertemiz su olarak bize nimet olarak sunuyor. Ve biz daha tek bir damla suyu bile laboratuvarda üretecek enerjiyi elde edememişken bu da şükredilmesi gereken büyük bir nimet inşallah.